APAÇIK T V'den hepinize mutlu günler değerli takipçiler. Bugün ise e, Kabataş tarafında e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış Kanuni Sultan Süleyman'ın Vezir-i Azamı Pargalı İbrahim Paşa'nın mezarının önündeyiz. Sizlere şimdi Pargalı İbrahim Paşa'nın mezarını göstereceğim. bin beş yüzlü yıllarda yaşamış olan Pargalı İbrahim Paşa, Kanuni Sultan Süleyman zamanında e, oldukça önemli vazifelere getirilmiş bir komutandı. Mohaç savaşları vesaire gibi büyük savaşlarda oldukça önem arz etmiş e, bir vezir-i azam. Tabi e, Pargalı İbrahim Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'dan kendisini büyük görmesinden mütevellit e, bazı yazdırdığı yazılardan dolayı e, kendisinin boğulmasına, boğdurulmasına sebep olmuştur. Bugün ise Kabataş Meydanı'nda isimsiz bir şekilde sadece başucunda bu ağaç duran bir mezarda yatmaktadır. Pargalı İbrahim Paşa Kanuni